Göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İzzet Can bizlerle birlikte. Merhabalar İzzet Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Gerçekten önemli gözlerimiz, siz maketle de bunları çok güzel açıklıyorsunuz. Geçtiğimiz bir 15 gün önce herhalde değil mi birlikteydik tekrar.
Evet.
Katarakt önemli tabii ki ama orada değindiğimiz çok özel bir konu vardı. Lazer fako dedikleri, yani lazerle katarak ameliyatından bahsediyorduk. İsterseniz oradan bir anlatalım mı? Nedir lazerle bu ameliyatı yapmak mümkün mü?
Arzu Hanım, ben şöyle başlayayım. 1985 yılından beri katarak ameliyatı yapıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 30 yıl. Bu kadar
İnşallah daha uzun yıllarda yapmaya devam edersiniz hocam.
çok teşekkür ederim. Çok <laughs> naziksiniz. Bu 30 yılda bu lazer fako yöntemi benim öğrendiğim ve uyguladığım dördüncü teknik.
Hı hı.
Yani o esasında değişiyor.
Zaman içerisinde bayağı teknikler değişti o zaman.
Esasında bu kadar büyük bir katarak ameliyatı dünyasını, tarihçesini düşünürseniz 30 yıl çok küçük bir dilim. Bu küçük dilimde bile 4 tane ana teknik ki bunların birbiriyle hiç alakası yok. Çok farklı teknikler yer değiştiriyor.
Farklı farklı.
Hep çünkü teknikte de gelişmeler oluyor, teknolojide de gelişmeler oluyor.
Hı hı.
Ve özellikle teknolojik bombardıman içerisinde yeni bir şeyler hep giriyor. Onları uyguladığınız zaman alıyor.
Sağlıkta bundan nasibini alıyor tabii ki.
Evet, yani bu önemli bir gelişme. Son yılların gelişmesi. Lazer fako dediğimiz şey, esasında gerçek ismi lazer fako değil, femtosaniye lazer yardımlı fakoemulsifikasyon.
Hı hı. Yani lazerden yardım alarak bir katarak ameliyatından bahsediyoruz.
Evet, bu teknolojinin hediyesi bize tabii hemen soruluyor.
Evet.
Çok sık ben bu aralar telefon alıyorum.
Ne kazandırıyor hastalara?
Hatta en ilginci diyorlar ki siz zaten lazerle yapmıyor muydunuz bu ameliyatı diyorlar.
Hı hı.
Klasik yaygın kullandığımız altın standart diye kabul ettiğimiz ameliyat fakoemulsifikasyon. Esasında bunun temelinde çok büyük bir değişiklik yok. Biz bu ameliyatın bir kısmını gözün içine henüz girmeden lazer yardımıyla baştan yapıyoruz. 15 gün önceki programı izleyemeyen seyircilerimiz olabilir. İsterseniz şu andaki mevcut fakoemulsifikasyon ameliyatını bir 3-4 cümleyle, o gün daha detaylı anlatmıştım, izah edelim.
Evet. Hı hı.
Ben yine maket kullanayım.
Evet, burada aslında maket çok güzel oluyor hocam.
<laughs>
Çünkü çok daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Burada gözün bir kesiti var, değil mi?
Şöyle. Tabii. Evet, bunun üzerinde çok güzel anlaşılıyor.
Hı hı.
Gözümüz böyle yuvarlak, belki futbol topu gibi bir organ. Bir girişinde mercekleri var. Arkasında da algılayıcı retina tabakamız var. Burada kırmızımsı turuncu renkte görülüyor.
Hatta damarlar bile üzerinde gözüküyor.
Damarlar bile üzerinde gözüküyor. Şimdi katarak ameliyatı yaparken Ne yapıyorduk? 5 basamaklı bir işlem yapıyorduk. Önce kornea tabakasındaki bu dıştaki şeffaf tabakanın kenarından hatırlarsanız 2 milim civarında bir kesi yaptığımızı söylemiştik.
Bir kesi yapıyordunuz.
Ve bu kesi ne kadar küçükse o kadar az cerrahi nedenle astigmatizmi oluyor, daha makbul oluyor diye de vurgulamıştık.
Evet.
Sonra içine giriyorsunuz. İkinci basamakta şöyle elime alayım. Bu göz merceğimiz, katarak olan organ.
Yani lens dediğimiz şey bu mu hocam?
Bu ciddi bir kırma gücü olan disk biçiminde bir mercek.
Gözümüzün lensi dediğimiz.
Bunun üzerinde bir kapsülü var etrafında. Hatırlarsanız söylemiştim, 5 ila 20 mikron kalınlığı arasında.
Mikron.
Bunun üzerinde bir açıklık yaratıyoruz. Kapsül istiyoruz. Bu ikinci basamak. Sonra içine giriyorsunuz bu kapsülün. Orada sertleşen, kesifleşen katarak dokusu var. Onu parçalara ayırıyorsunuz. 4 parçaya, 2 parçaya, 8 parçaya çeşitli teknikler var. O işi de yapıyorsunuz.
Sonra onları dışarı alıyorsunuz.
Daha sonra buradan girdiğiniz o prop, işte orada ultrason enerjisi kullanıyoruz. Bunu özellikle vurgulamıştım. Karıştırılan nokta o. Ultrasonla lazer birbirine karıştırılıyor. Ultrason enerjisi bunun ucunu saniyede 40.000 kez titreştiriyor ve dokunduğu yeri yiyor. Onu sıvılaştırıyor ve portları kanalıyla emiyor.
Alıyor.
Son 5. aşamada da merceğe koyuyorsunuz. Şimdi yeni bahsettiğimiz lazer yardımlı fakoda kullandığımız lazer çok ilginç bir lazer. Çok kısa sürede atıyor. Femto saniye. Ne demek? Femto 10 üzeri eksi 15 demek. Yani o kadar kısa bir zaman, bir saniyenin 10 üzeri eksi 15'te birinde bir zamanda bir yerde enerji açığa çıkarıyor. Ve o bölgede kesici bir etki yaratıyor. Bu lazer kesi yapıyor.
Yani ilk kesiyi mi yapmanız için?
3 tane kesme işlemi yapıyor.
3 kesiydi.
Bir, ilk girerkenki yaptığımız korneada kesi yapıyor.
Yani küçük olmasını istediğiniz
İki, daha önemlisi kapsül dediğimiz bu lensin önündeki açıklığı yapıyor.
mikron.
Üç, lensi parçalara bölüyor. Mesela 4 parçaya bölüyoruz. Ondan sonra siz işleme başlıyorsunuz bu yeni yöntemde. Birçok şeyi hazır buluyorsunuz ve parçaları yiyorsunuz. Yine ultrason enerjisi kullanıyorsunuz. Yine fakoemulsifikasyon yapıyorsunuz ama işin önemli bir kısmı manuel olmaktan, elle yapılır olmaktan çıkmış oluyor.
Yani o mikronlar arasında, hani demiştiniz ki çok hassas bir yerde, yani mikronlar arasında gidip geldiğiniz çalışma alanınız vardı.
Evet.
Onu lazer yardımıyla mı yapmış oluyorsunuz şu anda?
Evet, şöyle bir örnek verelim. Şimdi bu kapsüleksisten bahsettik. O yuvarlak merkezi bir açıklık.
Evet.
Bunun düzgün yapılması lazım. Yuvarlak olması lazım vesaire.
Şimdi burada bir sürü insan var. Hepimize şöyle bir elimize bir beyaz kağıt versek ve desek ki hadi buraya bir daire çizelim.
Hı hı.
Hepimiz çizeriz. Ama sonra yan yana koyduğumuzda hiçbirimizin çizdiği daireler diğerine benzemez.
Aynı değil.
Kimi eğri büğrü olur, kimi oval olur, elips olur, kimin köşesinde yırtık olur, bozuk olur, bir takım düzensizlikler olabilir.
Kimi tam yuvarlak olur.
Bunu deneyimli cerrahlar çok mükemmelen yapıyorlar.
Hı hı.
Bu bir resim çizmeye benzer bir şey. Çok büyük bir sorun olmuyor. Ama sorunlar her zaman olmaz. Arada bir olur. Lazerde yapılan işlemi şöyle düşünün. PowerPoint programında bilgisayarınızda bir daire çizin deseniz hepsi birbirinin aynısı olur. Aynı milimde olur, aynı güzellikle ve düzgünlükte olur.
Aynısı olur.
Dolayısıyla lazer bunu sağlıyor.
Lazer bunu sağlıyor.
Size mükemmel efendim?
Hastaya ne sağlıyor? Hastaya ne sağlıyor mükemmel olması oradaki çizginin?
Evet, daha sonra içine koyduğunuz mercek eğer şeyiniz, bu halkanız düzgünse santralize kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sağa sola bükülmüyor, tilt etmiyor.
Hı hı.
Öyle olunca astigmat gelişmiyor vesaire. Bu olması gereken bir şey. Ha biz bunu elle yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Büyük oranda yapıyoruz ama bir tarafta mükemmellik var, bir tarafta da manuel elle yapılan bir iş var.
Hı hı. Elle yapılan bir işlem var.
Aradaki fark bu. Ama bu pahalı bir fark. Tabii bu ameliyatın, yani lazer yardımlı olan fakoemulsifikasyonun artıları gibi eksileri de var.
Hı hı.
Onlardan da bahsetmek lazım.
Hı hı.
Mesela ameliyat süreniz biraz daha uzuyor.
Hı hı.
Çünkü baştan az önce orada videoda da gördük, gösterdiler çok güzel bir şekilde.
Evet, izliyoruz.
Hastanın gözüne bir uygulama yapıyorsunuz. Bu vakumlu bir uygulama. Burada gözün içini OCT dediğimiz bir cihazla görüyoruz. Bu çok enteresan bir şey. Hakikaten gördüğünüz zaman inanması da zor. Üç boyutlu olarak gözün içini görüyorsunuz ve kesileri nereye yapacağınızı elinizle ekranda böyle dokunmatik bir şekilde ayarlıyorsunuz. Çok hoş bir bilgisayar programı kullanır gibi bir şey. Daha sonra işlemi başlatıyorsunuz. O kesileri yapıyor, kapsül sağlıyor. Hem korneada hem içeride yapıyor. Hem de nükleusunuzu parçalara ayırıyor. Yani bu katarak olan bölümü işte 4'e, 8'e neyse istediğiniz şekilde parçalıyor.
Alacağınız bölümü.
Siz daha sonra bu bölüm bitince gerçek katarak ameliyatınızı elle yaptığınız kısma devam ediyorsunuz.
Yani ameliyata hazır hasta diyor size bir nevi.
Evet, yani %60'ı 70'i bitmiş olarak başlıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz daha garantili bir şey oluyor.
Hı hı.
Tıpta ya da cerrahi tekniklerde üç şey çok önemlidir. Birincisi etkinlik, yabancılar efficacy derler.
Evet. Hı hı.
İkincisi işlevsellik, functionality, yani sonuç vermesi bir şeyin.
Hı hı.
Sonuncusu da safety, güvenlik, yani komplikasyonlardan uzak olması. Bu anlamda bu her üç maddede de size bir takım kazançlar sağlıyor bu teknik.
Hı hı.
2009'da dünyada ilk kez uygulandı. Amerika'da 2010'da uygulandı. İşte ülkemizde de şu anda Yanlış bilmiyorsam 15'in üzerinde merkezde mevcut.
Uygulanıyor.
Tabii ki maliyeti olan, daha pahalı, hastalarımızın fark ödemesi gereken bir teknik, gerektiren bir teknik. O bakımdan tabii artıları çok önemli.
Evet, teknoloji biraz öyle oluyor ama sonra kullanılmaya evet başlandıkça o farklar da belki kapanmış oluyor.
Başta öyle giriyor hep. Ondan sonra devam ediyor. Ama çok önemli bir gelişme. Bize çok katkıları olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yavaş yavaş geliş.
Ya hastaların bilmesi gerekiyor çünkü şöyle bir durum var, ben her zaman onu söylüyorum.
Tabii.
Bir kişinin tedavi olmak istemesi, yani bunu tercih etmesi bile kendisine bağlı bir şey ve nerede, kime, hangi hekime, hangi yöntemle olacağı kişinin kendi tek elinde olan bir şey.
Tabii ki. Tabii ki.
O yüzden de bilmek tabii ki çok önemli. Eğer böyle bir yöntemi de biliyorsa belki uygun da bir hastaysa neden olmasın. Peki uygun olmayan hastalar var mı? Yani ya da kesinlikle hani bu lazer tekniğinde katarakt ameliyatı olursa daha iyi sonuçlar verebilecek dediğiniz hasta gruplarınız var mı?
Şimdi önce uygun olandan başlayalım.
Hı hı.
Geçen hafta yine bahsetmiştim. Premium göz içi lensi, yani nitelikli göz içi lensi dediğimiz lensleri takarken bu tekniğin uygulaması başarıyı artırıyor. Neydi onlar? Presbiyopi düzelten, yakın görme düzelten lensler, torik lensler, yani astigmat düzelten lensler.
Hı hı. Yakın görme çok önemli.
Bunlarda mükemmellik çok daha önemli. Öbür türlü affedici olabiliyor ama bundaki o öbür tür hatalar o kadar affedici olmuyor. O bakımdan burada yeri var. Ama uygulayamadığımız durumlar da var. Örneğin hastanın göz bebeğinin çok iyi genişlemiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Onun için uzun süre bu teknikten önce hastaların göz bebeklerini genişletmeye uğraşıyoruz. Maalesef bazı problemlerimiz var. Pseudoeksfoliasyon dediğimiz bir hastalık var. Onlarda göz bebeği çok genişlemiyor. Ya da bir prostat ilacı var. Alfa adrenerjik blokör grubu ilaçlar. Bunlarda da göz bebeği kullanmışsa hasta genişlemiyor ve bir takım sıkıntılar çıkabiliyor.
Hı hı.
Bunlar olmadığı takdirde, yani göz mükemmel bir durumda olmadığı takdirde biz yine klasik yöntemimize dönüyoruz.
Uygulayamıyorsunuz. Bir sevgili izleyicimiz var, ona da kulak verelim mi?
Tabii. Tabii.
Ali Osman Ünal Niğde'den katılıyor programımıza. Ali Osman Bey.
İyi günler.
İyi günler, merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocama saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Benim hocama bir sorun var. Çok problem var. Bayağıdır aşağı yukarı 3-4 senedir problem yaşıyorum.
Hı hı.
Şu anda da probleme bir gözlük çeşitleri veriyorlar. Gözlüklerin altına çok bilmem ışığa karşı hocam benim ışığa karşı, güneşe karşı, efendim televizyona, bilgisayara karşı böyle bir çok büyük bir alerjim var. Bir 4-5 senedir hangi 10 çeşit doktora gittiğimde hiçbir çözüm bulamıyorum. Şu anda da Deporos %0.05 adlı bir şey 3-4 aydır kullanıyorum. Bir de Refrese diyor bir damla.
Hı hı.
Bunların ikisini birisi göz.
İlaç isimleri veriyorsanız onları vermeyelim. Damlalarımızı söylemeyelim. Çünkü onlar evet çok doğru değil.
Öyle mi hocam? Çok özür dilerim.
Öyle söylemeyelim ama damla kullanıyorsunuz.
Çok özür dilerim. Göz damlası kullanıyorum iki çeşit.
Bir alerjiniz var.
Birisi gözyaşı damlası zaten.
Evet. Peki nedir alerji, kaşıntı mı var? Bakamıyor musunuz?
Yanıyor yanıyor. Böyle yanıyor. Yani gözlerim yanıyor.
Yanma problemimiz var.
Fakat ben buna ne yaptıysam çare bulamadım yani. Hocamdan ne tavsiye eder bir onu rica edeceğim.
Tamam. Çok geçmiş olsun diyelim. Sizin sayenizde Niğde'ye de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, sağlıklı bir ömür diliyorum Ali Osman Bey.
Biz saygı, siz çok teşekkür ediyoruz efendim.
Hemen hocamızdan cevabımızı alalım.
Kolay gelsin.
Tabii ki katarakla ilgili değil sorumuz ama çok aşırı reaksiyonu olan ışığa karşı ya da işte televizyona karşı nedir öneriler?
Evet. Olsun. Arzu Hanım, bu problemin adı fotofobi. Yani ışık duyarlılığı. Bunun esasında tipleri var. Yani her ışıktan rahatsız olmanın ayrı nedenleri var. Önden arkaya doğru gözünüzdeki birçok hastalık buna yol açabilir. En çok olanından bahsedeyim. Gözün dış yüzey hastalıkları yani. Korneamızdaki ve konjüktiva zarımızdaki hastalıklar, özellikle kuru göz tipleri yahut korneadaki belki bir distrofi.
Hı hı.
Distrofi dediğimiz şey zaman içerisinde kornea tabakasında oluşan dejenerasyonlara, bir takım yapı değişikliklerine diyoruz. Bunların hepsi fotofobi yapabilir. Gözün arka tarafında retinadaki bazı hastalıklarda, retinopatiler de fotofobi yapabilir. Bunları çok detaylı bir muayeneyle incelemek lazım. Tabii sadece bu bilgilere dayanarak hastalığınız şudur, şu ilacı verirsek iyileşir deme şansımız yok böyle bir durumda.
Diyemeyiz tabii ki. Evet.
Sadece semptomu yani belirtiyi tanımlayabiliyoruz bu söylemden. Daha ötesine çok bir şey söyleyemiyoruz. Hakikaten onlarca sebebi olabilir bu durumun.
Bu sebeplerin bulunması gerekiyor. O zaman Ali Osman Bey'e tavsiyemiz detaylı bir göz muayenesinden geçmenizi tavsiye ediyoruz.
Evet, ortaya konması gerekiyor. Detaylı bir göz muayenesi tabii. Doğru.
Peki katarakt ameliyatlarına geri dönelim.
Geri dönelim.
Şimdi burada lenslerden bahsettik. Biraz o konuyu açmak istiyorum aslında ben.
Tabii.
Şimdi katarak hani belki bugün çok bahsetmedik ama belli bir yaştan sonra oluşan bir rahatsızlık değil mi bildiğimiz kadarıyla?
Büyük çoğunlukla evet.
Hani doğuştan olanlar da var tabii ki, onlar farklı bir grup ama yaşa bağlı oluşuyor.
Yaşa bağlı. Doğru.
Şimdi yaşa bağlı, siz de çok güzel bir konuya değindiniz. Yakını görememe de başlıyor 40 yaşlardan sonra.
Doğru.
O zaman katarak ameliyatıyla hani bu çok fonksiyonel lensler ne işlere yarıyor? Hani yakını da mı hallediyor ya da bir gözlük problemimiz varsa bundan da mı kurtulabiliriz? Bir o zaman mesela hani lazer yaptırmak yerine katarakla da ilgili bir sorun varsa lazerle işte göz kırma kusurlarını halledeceksek katarak ameliyatıyla da bunları halledebilir miyiz?
Doğru. Bunu 15 gün önceki programda da bir miktar değinmiştik ama yüzeyel geçmiştik.
Çok açamamıştık galiba.
Şöyle anlatayım. 2005 yılından bu yana ben ilk multifokal lens ameliyatımı 2005 yılında yapmıştım. Oradan hatırlıyorum. Aşağı yukarı ülkemizde de ilk başlangıcıdır. Çok odaklı lensleri kullanıyoruz. Multifokal çok odaklı demek. Esasında bu da tam doğru bir isimlendirme değil. Bu lenslerimiz gerçekte iki odaklılar. Yani gelen ışığı ikiye bölüyorlar. Birini yakın için odaklıyorlar. 30-40 santimimiz için. Birinde 5 metre ve uzağa paralel gelen ışıklar. Onun için odaklıyorlar. Uzağa da görüyoruz, yakında görüyoruz. Yani bir hasta eline katarak ameliyatını multifokal lensle olmuş ve başarılı olmuşsa eline aldığı bir gazeteyi okuyabiliyor, yazısını yazabiliyor, hatta iğneye iplik bile takabiliyor.
Bu sayede. Yani sağlıklı gözün yaptığını yapıyor.
Yani 30 yapabiliyor. Evet, gençken 40 yaşından önce presbiyop olmadan önceki halimizdeki durumu sağlıyor. Uzağa da görüyor. Ama bu lensleri kullanmaya başladıktan sonra tabii çok mutlu olduk. 70-80 yaşında hastalarımız yakını görmeye başladılar. Çok mutluluk verici sonuçlardır. Fakat bir problem açığa çıktı. Bunlar yakında da tam görseler, uzakta da tam görseler ara mesafe dediğimiz bölümde bazı problemler çıktı.
Yani mesela şu anda sizinle benim olduğum mesafe gibi mi?
Biraz daha yakın, 45 ile 80 santim.
Santim.
Çünkü bu alanı insanlar kullanıyor. Özellikle bilgisayar kullanıyorlar. Mesela gidiyorlar vitrin yazılarını okumak istiyorlar. Bu hakikaten çok işlevsel bir dünya, 45 ile 80 santim.
Orada problemler mi oldu?
Bu tabii lens tasarımcıları bunun üzerine gitmeye başladılar. Çünkü o mesafede görme 10'da 4'lere, 10'da 5'lere düşüyor. Tamamen kaybolmuyor ama bulanıklaşıyor. Şimdi son dönemin, bugün yeniliklerden bahsediyoruz. Yeni bir grup lens var. Trifokal, yani 3 odaklı lensler. Şimdi onun içinde bir odak yarattılar. Yani artık lens gelen ışığı 3'e bölüyor. Bir yakın için, bir uzak için, bir ara mesafe için. Ve bunların ışığı böldükçe kontrast duyarlılıktan fedakarlık yapıyorsunuz. Her şeyin bir artısı, bir eksisi var. Yani rezolüsyonu yüksek görmeniz azalıyor. Multifokal lenslerin dezavantajlarından biri budur. Ama bu çok çok az azalıyor.
Nedir bu mesela? Nasıl tarif edersiniz bunu?
Kontrast duyarlılık kavramını şöyle tarif edeyim. Mesela biz göz muayenelerinde bir harf gösteririz.
Evet.
Herkes bir kocaman bir E harfi. O E harfinin yanına gidin bakın çok yakından. Esasında o siyah siyah noktalardan oluşur.
Küçücük noktalardan.
Dot diyoruz. İşte o noktalar ne kadar sıklaşırsa o E harfi o kadar koyu gözükür ve zemindeki beyazla o kadar büyük zıtlık yaratır. Buna kontrast diyoruz. O noktaların sayısını azaltırsanız o siyah E harfi yavaş yavaş griye dönüşür.
Öyle bir noktaya gelir ki altındaki zeminden ayrılamaz hale gelir. Biz işte onu ne kadar yakınken, o ayrılamaz hale gelmesine ne kadar yakınken görebilirsek o kadar kontrast duyarlılığımız iyi, yüksek demektir. Bunda biraz fedakarlık oluyor çok odaklı lenslerde. Çok büyük bir şey değil, kayıp değil, hafifçe bir kayıp oluyor. Şimdi de 3'e bölüyoruz ama bunun 2'ye bölmekten daha fazla bir kontrast kaybına yol açmadığı artık ortaya kondu.
Böldü.
Dolayısıyla ışığı bölebiliyoruz. Bu ışığı bölme işlemi ikiye bölerken de illa %50 %50 değil. Örneğin %60 yakın için, %40 uzak için ya da %60 uzak için, %40 için çeşitli lens tiplerimiz var. Bunu hastanın ihtiyacına göre seçiyoruz.
Hı hı.
Onun için ameliyattan önce hastalara iyi bir vakit ayırmak gerekiyor bu multifokal lenslerde.
Evet. Detaylı bir muayene gerekiyor.
Hastaların ihtiyaçlarını iyi bilmeniz gerekiyor. Ön hazırlıklarınız çok iyi olması gerekir multifokal lens uygulayacağınız zaman. Şimdi bu yeni bir dünya. Trifokal lensler aşağı yukarı 2 yıldır var elimizde. Çok büyük bir gelişme. Bence hastalarımızın önemli bir sorunu daha, önemli bir basamak daha bunlarla hallolmuş oldu. Bu konuda da yeri geldikçe işte kamuoyunu bilgilendiriyoruz biz.
Evet, gerçekten önemli çünkü hani böyle düşünürken bizler gözümüze bakıyoruz sadece. Hani görmeyi sağladığını görüyoruz. Aslında şu kesitte de gösterdiğiniz gibi arkada ciddi anlamda bir fotoğraf makinesi gibi, bir kamera gibi bir işlemler var ve hani orada ışık kırıldı mı kırılmadı mı, sağlıklı bir gözle de böyle üçe mi bölünüyor ışığın gelmesi?
Çok güzel bir soru. Ne 3'e bölünüyor ne 2'ye bölünüyor. Hiçbir şeye bölünmüyor. Sağlıklı gözde, ben yine maketimi elime alayım.
Hı hı. Evet.
Sağlıklı göz dediğimiz 40 yaşından önceki göz.
Önceki gözle ya da herhangi bir kusuru da yok.
Bu
Yani astigmat gibi, miyop gibi sağlıklı bir gözden bahsediyoruz.
hiçbir kusuru olmayan normal bir gözde diyelim. Örneğin 18 yaşında birinin gözünde şu merceğimiz böyle sabit değil.
Hı hı.
Yakına baktığımızda refleks olarak kalınlaşıyor, uzağa baktığımızda inceliyor gibi.
Fotoğraf makinesinin diyaframları gibi açıp kapanıyor.
Ama bunu refleks olarak yapıyor. Yani beyninizin verdiği, bilinç altından verdiği bir komutla yapıyor. Ben yakına bakıyorum, kalınlaşıyor. Uzağa bakıyorum, inceliyor.
Ama bunu lens yapmıyor.
Lense gelen bazı iplikçikler kanalıyla gelen bir uyarı sayesinde oluyor. Beynimiz yapıyor.
Beynimiz yapıyor ama biz oraya işte lens koyduğumuzda yapmıyor.
Ama suni lens yapmıyor. Gerçek lensimiz yapıyor. Esasında 40 yaşından sonra da yapamıyor. Benim gibi böyle yakın gözlüğü takıyoruz ondan sonra 40 yaşından sonra.
Yakın gözlüğü kullanıyorsunuz.
Ama bunun yerine koyduğunuz mercek böyle bir kalınlaşıp incelme yeteneğine maalesef sahip değil. Sizin beyninizdeki bir uyarıyı algılayıp da böyle bir işlemi yapamıyor. Öyle olunca ne yapıyorsunuz? Farklı bir iş yapacaksınız. Gelen ışığı bölüyorsunuz.
Bölüyorsunuz.
O kalınlaştığı zaman yakın odağı oluyordu, uzaklaşınca uzak odağı oluyordu.
Orada artık
Siz yarısını ışığın yakın için, yarısını uzak için. İşte şimdi bir bölümünü de ara mesafe için kullanmış oluyorsunuz.
ara mesafe için belki ileride 4'e bölünecek, 5'e bölünecek, çok daha farklı değil mi?
Belki ihtiyaca göre.
İhtiyaçlar çıktığında ortaya.
<laughs> Doğru, doğru. Belki de ileride kalınlaşıp incelecek, onu da bilmiyoruz.
Peki
Yani teknoloji orijinalini de belki günün birinde yaratacak.
yani evet, ciddi anlamda gelişiyor. Günün birinde yapabilir.
Tabii.
Peki şeyi de çok merak ediyorum. Neden oradaki sıvıda ya da işte o lensin içindeki sıvı zamanla işte kalınlaşıyor ya da siyah gri bir renk alıyor ya da farklı renkler işte katarak oluşuyor? Yani bu yaşa mı bağlı tamamen?
Esasında onun içinde bir sıvı yok.
Hı hı.
Önce oradan başlayalım. Bu lensimizin içini bazı lifler dolduruyor.
Hı hı.
Bu lifler devamlı şey halde, yani dinamik bir organ. Bebeklikte başlıyor. Hep içine doğru lif üreten bir organ. Ürettikçe ürettikçe bu ortada sıkışıyor lifler.
Hı hı.
Ve bir süre sonra metabolizması bozuluyor ve kesifleşiyor, şeffaflığını yitiriyor. Yoksa böyle basit bir sıvı değil. Elinize aldığınız zaman oldukça bir silgi gibi sertliği olan bir şey katarak. Yani ondan biraz daha yumuşak, silgi biraz daha serttir. Daha yumuşak bir materyal düşünün ama sıvı değil. Siz ultrason enerjisiyle girdiğinizde o sıvılaşıyor. O titreşen, evet, alabilmem için sıvılaşıyor.
Sıvılaşıyor. Çünkü onu alabilmeniz için kolaylaştırıyorsunuz.
Yoksa kendisi bir materyal, sert.
Hı hı. Peki o lensi de hani 2 santimlik ya da işte 2 milimlik miydi? Belki yanlış söylüyorumdur. Kesiden nasıl içine yerleştiriyorsunuz? Lensler yine onlar da şey mi?
Çok doğru.
Yumuşak mı?
Katlanır çünkü. 1.8 ila 2.8 milim arasında kesiler yapıyoruz günümüzde.
Hı hı.
Bundan daha küçük ya da daha büyük yapmak da mümkün. Bir noktadan itibaren lensler katlanabilir hale geldi son 15-20 yıl içerisinde. O bir kartuş denen bir şeyin içine konuluyor. Böyle bir yuvarlak bir hal alıyor. Ona enjekte ediyorsunuz. O 2 milimden geçiyor. Geçtikten sonra o açtığınız ceviz içini oyar gibi oyup geriye kase bıraktığınız lensin içine giriyor. İçeride pat diye kelebek gibi açılıyor ve açıldığı vakit işlem tamamlanmış oluyor.
Orada şeklini alıyor. İşlem tamamlanmış oluyor. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.